11 Mart 2022 Cuma, Çerkeş'ten Ankara'ya doğru yolculuk. Burası Işıkdağ geçidi. Çerkeş'in en yüksek dağı diye geçiyor. Ayrıca aynı zamanda 1610 rakımı ama tepenin rakımı 2015. Bura 1610 deniz seviyesinden yüksekte. Tam burası da Çankırı Ankara sınırı. Şu anda Çankırı sınırındayız. Birazdan Ankara sınırına geçmiş olacağız. Şu anda Ankara'ya geçtik. Şöyle bu tarafa doğru Çerkeş. Bugün kar yağışlı. Gece de bayağı yağdı. Bugün daha şiddetli kar yağacağı söyleniyor. O yüzden şiddetli kar yağışında bu Işıkdağ geçidi maalesef araçlara geçit vermiyor. O yüzden sıkıntı yaşamamak için bugün Ankara'ya tekrar geri dönmeye başladık. Hepinize cümleden hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı günler.